Sosyal Bilimler Festivalimizi, Sosyalfest'i büyük bir başarıyla tamamladık. Çalışmanın başlangıcından bugüne göstermiş olduğumuz performansa baktığımızda hakikaten üstün bir başarı ile bu programı gerçekleştirdiğimizi görüyoruz. Katılım konusunda yüz bine yakın büyük bir katılım olduğunu görüyoruz sahada. Halk da son derece memnundu, öğrenciler de son derece memnundu ve son derece güzel bir tablo ile Sosyal Fest'imizi yapmış, tamamlamış olduk. Başarının kazanılmasında gerçekten sizlerin çok büyük katkılarınız var. Her birinize ayrı ayrı tek tek teşekkür ediyorum. Ee, müthiş bir emek verdiniz, müthiş bir gayret gösterdiniz, çaba sarf ettiniz. Ee, bu çabayı kutluyorum. Biz üniversite olarak gerçekten aynı amaç ve hedef doğrultusunda bir araya geldiğimizde, birlikte çalıştığımızda ne kadar büyük başarılar kazanacağımızı burada görmüş ve ispatlamış olduk.
Sen hocamız.
Buradayız hocam. Teşekkür. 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 Teşekkürler hocam.
Hasan Terzi hocamız.
Teşekkürler.
Evet.
Teşekkür. Teşekkür ederim.